Kolay gelsin Sevim. Çok yoruldum. Yani bir çay var mı?
Çay yok. Ama faturalar var. Kim ödeyecek Salim bunları ha? Kim? Hadi ödedik. Ne yiyeceğiz? Duvarları mı kemireceğiz?
Daha beş gün var diyor Sevim. Hallederiz bir biçimde.
Tabii. Hallederiz. Bu ay, ondan sonraki ay, ondan sonraki ay. Hallede hallede borç ala ala yaşar gideriz. İş bulman lazım senin, iş. Böyle bostan korkuluğu gibi durmakla olmaz.
Yasemin. Kızım.
Görüyor musun? Çocuk heder oluyor arada. Senin yüzünden. Beni düşünmüyorsan bari onu düşün. Güzel kızım benim. Biliyorum bana kızıyorsun ama ne yapayım? Elde avuçta olmayınca
Babamın çok üstüne geliyorsun anne.
ben böyle yapmak ister miyim kızım? Ama görüyorsun, dürtmeyince yerinden kalkmıyor. Hem sen merak etme. Ona bir şey olmaz. Ben şimdi güzel tavşan kanı bir çay demlerim. Keyfi yerine gelir onun.
Limonlu kek de yapar mısın? Sever babam.
Sen istersin de yapmaz mıyım? Hadi sen de kalk artık. Boş boş oturma. Boş oturana bir şey yok biliyorsun. Ablan gibi heba olma. El kapılarında hizmetçi olma. İyi bir okul, iyi zengin bir koca, iyi bir hayat demek. Hadi kızım.
Tamam anne. Biraz dinleneyim, kalkıp çalışırım.